Bursa'da Zaman, Tarih ve Mekan kanalına hoş geldiniz. Bu haftaki tarih yerimiz Hamzabey Camii. Evet, Hamzabey Camii külliyesinin içine girmiş bulunmaktayım. Evet, Hamzabey kim derseniz Fatih Sultan Mehmet'in kaptan deryasını çalışan bir komutan. Evet, türbesi burada. Fakat bakalım açık mı? Hamzabey Türbesi. Evet, bu şekilde. Maalesef kapalı. Evet, burada da Hamza Bey'in aile türbesileri yaşıyor. Evet, burada kapalı. Hamzabey Mahallesi'nde bulunan cami Hamzabey tarafında yapılmıştır. Önceleri mescit olarak yapılan cami bin altı yüz on dört yılında minber konularak camiye dönüşmüştür. Burada da damadı Kara Mustafa Paşa. Açık mı abicim orası da? Bak bakayım açık mı? Açıksa girelim. Kapalı mı? Tamam. O zaman camiye doğru gidelim. Evet. Evet, şimdi caminin içine doğru gireceğiz. Burada şadırvanı var. Hamzabey, Fatih Sultan Mehmet'in komutanlarından. Şöyle camiyi size göstereyim. Etrafı şöyle göstereyim şöyle. Evet, Hamza Bey'li çocuklarla beraber gezmeye devam ediyoruz. Evet, Hamzabey İstanbul fethinde gemileri karadan yürüten büyük bir denizci, aynı zamanda Kasımpaşa'dan Haliç'e indiren, yetmiş tane gemi indiren büyük komutanlardan bir tanesi Hamzabey. Burası pek ziyaret edilmeyen türbe ve camilerden bir tanesi. Eskiden imaret ve medrese de bulunuyor. Ama şu an sadece günümüzde şöyle göründüğü gibi cami ve türbesi bulunmakta. Evet, caminin içine şu an girelim. Bakalım cami açık mı?
Evet. Cami açık. Yalnız akşam vakti olduğu için karanlık. İçerisini pek gösteremiyorum. Caminin ışığını açabiliyor musunuz çocuklar?
Evet.
He, biliyor musunuz, biliyor musunuz mu? Aç bakayım, iki dakika video çekelim.
Abi şey e, flaşlı var mı onda?
Ee, evet.
Daha güzel olur flaşlı.
Şu an karanlık olduğu için caminin içini gösteremiyorum. Evet. Caminin içini gösteremedik. Biraz dışarıdan gösterelim. Ve videomu sonlandırmak istiyorum. Buraya gelmek isterseniz Hamzabey Mahallesi'ne uğrayın ve mahallede bulunan Hamzabey Camisi'ni ziyaret edin. İleride de şöyle gelmek isteyenlere göstereyim. Caminin çay ocağı var. İsteyenler çay içebilirler. Burası da caminin çay ocağı değil mi çocuklar?
Evet abi.
He?
Evet.
Evet abi.
Tamam.
Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da yazmayı unutmayın.
Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Evet.
Bildirimleri kırın.
Evet.
beş bin like yapalım buraya.
Evet. Evet, sağ olun çocuklar. Desteklerinizi bekliyoruz. bin sekiz yüz elli dört Bursa yangınında ve depreminde hasar gören, evet düzeltiyorum, depremde hasar gören cami. Daha sonra bin sekiz yüz yetmiş altı yılında onarıldıktan sonra, onarıldıktan sonra bir saniye iki bin on üç yılında Osman Gazi Belediyesi tarafından onarılmakta ve günümüze bu şekilde gelmektedir.
Abi ay, arkadaşlar şimdi size
Bursa Hamzabey Camisi'nden herkese iyi günler, herkese iyi gezmeler. Bursa Mekan bin üç yüz yirmi altı.